Şeyden daha basit gibi geldi Osman bu diğer bisiklet oyunundan. Yanmıyorum ben, bayağı gidiyorum yani. Ya diğeri de elli kere yandıydım yani.
Ya bu düşünce biraz daha böyle toparlıyorsun. Öteki
Evet, toparladım.
Sonra en iyi oynadığın oyun olabilir diyor. Dur bakalım. Bak nazar değdirdi ya. Tamam, sıkıntı yok.
A few moments later.
Lan o tuş o tuş değil lan. Asfalta çıktık. Azıcık fren yapsak iyi gibi olur gibi. Tamam.
Yavaş yavaş. Ha! Oh, çok Aferin size.
Ben size dedim. Ya böyle de bitiririm oyunu işte.
Televizyon mu?
Sendeyim.
Göremez. Allah ödüm patladı. Tamam. Tamam, güzel.
Onda taş var.
Oy, nasıl başkanım? Şey Kardeşim bu adam bak arabaya iniyor, tamam mı?
sıfır bıraktı be.
Ben arabayla buna eziliyormuş gibi yapacağım. Sen şehre in Osman. Direkt şehre in, ben bunu oyalayacağım, tamam mı? Beni ezmeye çalışacak.
Tamam, tamam, Tamam.
bak stratejik zekaladık. Bak.
My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive.
Bir ağacın yanında dur abi, ben bunu vururum. Çok güzel.
Bir tane daha var.
Çok güzel.
Şimdi gözdağı veriyorum. First game very easy win. My
Ya. on dört diyor.
Who are you? Kimsiniz lan siz?
Ya İngilizceye bak.
What can I do? <laughs> Sometimes.
Crazy. <laughs> Sırmak kahve iç. Takımın itibarını bitirdim. Aa! Aa!